Bir siyasi lider düşünün. Bu zamana kadar hiç kazanamayan. Bu isim Kemal Kılıçdaroğlu. yirmi sekiz Mayıs'ta hanesine bir yenilgi daha ekledi.
Recep Tayyip Erdoğan.
Genel müdürlük dönemlerinden bugüne yaşanan mağlubiyetler ve çığ gibi büyüyen tepkiler.
Biraz vizyonsuz olduğu için net bırakmalı.
bin dokuz yüz doksan iki yılında S S K'ya genel müdür olan Kemal Kılıçdaroğlu, daha önce bütçe fazlası veren kurumu altı yılda batma noktasına getirdi. S S K Kılıçdaroğlu döneminde giderlerinin ancak yüzde elli beşini karşılayabilir oldu. Kemal Kılıçdaroğlu, Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz ayında kendi isteğiyle S S K Genel Müdürlüğü'nden emekli oldu. iki bin dokuz yerel seçimlerine uzanalım. Kemal Kılıçdaroğlu seçimlere C H P'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak katıldı. Kılıçdaroğlu'nun ilk seçimi olan yirmi dokuz Mart yerel seçimlerinde AK Parti'nin adayı Kadir Topbaş ile yarıştı ve kaybetti. Ve takvimler iki bin on yılını gösterdiğinde siyaseti dizayn etmek isteyen Fethullahçı terör örgütü internette yayınladığı kaset montajıyla C H P'de depreme yol açmış, dönemin C H P Genel Başkanı Deniz Baykal on yedi Mayıs'ta istifa etmek zorunda bırakılmıştı. Baykal'dan boşalan koltuğa parti içinde ismi parlatılan Kılıçdaroğlu getirildi. yirmi iki Mayıs iki bin on yılında yapılan kurultayla Kılıçdaroğlu C H P'nin yedinci Genel Başkanı seçildi. Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlık görevindeyken ilk sınavı olan iki bin on bir genel seçimlerinde C H P lideri yine mağlubiyete uğradı. AK Parti'nin rekor bir oyla yüzde kırk dokuz ile çıktığı seçimden Kılıçdaroğlu yüzde yirmi altı oy aldı. iki bin on dört yılında yapılan yerel seçimlerde Kılıçdaroğlu için gelenek yine bozulmadı. Başkan Erdoğan liderliğindeki AK Parti yerel seçimlerden yüzde kırk iki oy oranıyla birinci olarak çıktı. C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun partisi ise yüzde yirmi üç oy alabildi. Türkiye'de iki bin on dört yılında ilk kez seçimle Cumhurbaşkanı belirlendi. Aday olma cesareti gösteremeyen Kılıçdaroğlu, çatı adayı olarak Ekmeleddin İhsanoğlu'nu sundu. İhsanoğlu ismi parti içinde Kılıçdaroğlu'na yönelik eleştirileri artırdı. C H P lideri ise gelen tepkilere tıpış tıpış sandığa gideceksiniz yanıtı verince tepkiler çığ gibi büyüdü. Sonuç ise yine hüsran. yedi Haziran iki bin on beş yılında Türkiye'de yirmi beşinci dönemin milletvekillerini belirlemek için sandıklar kuruldu. Kılıçdaroğlu iddialı söylemlerle girdiği seçimlerden yine hezimetle ayrıldı. Ancak sandıktan çıkan kararın ardından hükümetin kurulamaması üzerine Türkiye bir Kasım iki bin on beşte erken seçime gitti. Kılıçdaroğlu bu seçimden yüzde yirmi beş sonuçla ayrıldı.
iki bin on ve iki bin on yedi anayasa referandumu değişikliği için Türkiye sandık başına gitmişti. Kılıçdaroğlu hayır kampanyasını yine kaybetti ve yirmi dört Haziran iki bin on sekiz genel seçimlerine bakarsak sonuç yine aynı oldu. Kılıçdaroğlu'nun sistematik yenilgilerine bir yenisi daha eklendi. Ve gelelim on dört yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç tarihine. Kılıçdaroğlu yedili koalisyonlar, gizli ortağı H D P ile kısacası oldukça kalabalık bir ekiple yine yeniden kaybetti. Haliyle C H P'lilerde sesler yükselmeye başladı. Bu on ikinci yenilgiye gelen tepkiler şöyle.
Kemal Kılıçdaroğlu olduğu için verdim. Çünkü siyaset üstü bir konuma geldiniz ama artık siz bu partiden gitmelisiniz.
Bence devam etmemeli.
Galip olmadı ki.
Bırak onu ya. Mahvetti bizi. Ma vallahi de billahi de mahvetti.
Kaybedecekse de artık gelsin bir başkası kaybetsin.
C H P Kılıçdaroğlu'nu yollasın yollasın.
C H P tarafından fonlanan Tele bir kanalı yayın yönetmeni Merdan Yanardağ ise genel merkezde Erdoğan'ın kazanmasını izlediler diyerek C H P'ye ateş püskürdü.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde açık bir takım televizyonların ekranlarında ilk turda Recep Tayyip Erdoğan'ın kazandığı görünüyor. Ya daha hafif kelimeler seçmeye çalışıyorum. Yani e, böyle bir aymazlık olabilir mi?
Gözler C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nda. İstifa edecek mi yoksa Kurultay Fatih unvanını korumaya devam mı edecek? Hep birlikte göreceğiz.
Yürüyüşümüz sürüyor ve buradayız.